Şimdi geride bıraktığımız haftanın en çok tartışılan konusu İstanbul Sözleşmesi'nin feshi oldu. Geçen haftaki programımızın ardından hemen bir saat sonrasında gelen bir son dakikaydı bu ve bütün hafta tartışması devam eden bir konuydu İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin çekilmesi. Hatta bu konuyla ilgili son açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bugün Cuma namazı sonrası geldi. Cumhurbaşkanı bu iş bitmiştir dedi. Muhalefeti de cehaletle suçladı devam eden tartışmalarla ilgili. Siz konuya nasıl bakıyorsunuz?
Sözleşmeler başlar ve biter. Yani o dönemin içerisinde bir gereklilik duyulmuş. Aslında sözleşmenin içerisindeki yer alan bir iki tane kelime var. Birisi toplumsal cinsiyet, bir tanesi de cinsel yönelimlerle alakalı nokta. Ama tabii bu yıllar içerisinde bu içerisindeki bulunan bu maddeler işi çok farklı boyutlara doğru götürmeye başlamış. Bunlardan da bir tanesi LGBT üzerinde tamamen konuşulan bir konu haline gelmiş. Aslında biz kadına şiddetten ziyade genel itibariyle İstanbul Sözleşmesi'nde LGBT'lilerin hak ve özgürlükleri noktasında bir saldırı varmış gibi bir imaj oluşturulmaya çalışılıyor ama bu imajı yaparken LGBT maalesef kadınlara olan şiddeti de kendine bir anlamda kalkan olarak da kullanıyor. Yani tamamen bakıldığı zaman İstanbul Sözleşmesi LGBT'nin ideolojisinin savunuculuğuna indirgenmiş durumda. Ve bu da gerçekten büyük bir sıkıntı. Tabii ki toplumun içerisinde yer alan bireylerin işte cinsel tercihleri nedir, ne değildir vesaire. Konuştuğumuz konu bu değil. Mevcutta bulunan yani LGBT dediğimiz bu derneğin, bu kuruluşun kalkıp yapmış olduğu hareketler aslında toplumda çok ters düşen bir cinsel yönelimden bahsedebiliriz ama bunun yanı sıra genel itibariyle baktığımız zaman hep siyasi kurumlar, siyasallaşmış da bir kurumdan da bahsediyoruz. Yani nerede bir eylem olsa Boğaziçi'nden tutun, Gezi Parkı'ndan tutun veya diğer hadiselerde hep bir LGBT'nin ortada olduğunu görüyoruz. Aslında sanki dünyada da bir proje. Yani bakıldığı zaman PYD'nin, PKK'nın, terör örgütlerinin ellerinde Kalaşnikovlu fotoğraflarının yanında LGBT bayraklarını açıyorlar. Yani bunlar çok enteresan görüntüler. Şimdi orayla LGBT'nin ne alakası var? Ama orada da bunu göstermeye çalışıyorlar. Neden? Çünkü bu aslında dünyada yayılmaya çalışılan, aslında belki de bir anlamda baskıyla insanlara kabul ettirilmeye çalışan bir hadise durumuna da gelmeye başladı. Ve bu tabii toplumun bir kesiminde de çok ciddi rahatsızlıklara da sebebiyet veriyor. Şimdi kadın hakları LGBT odaklı olarak tartışılabilecek bir mesele değil. Şimdi biz kadın haklarıyla alakalı, kadına şiddet noktasında bu konuyla alakalı biraz sonra size devletin yaptıklarını ve bu konudaki gelişmişliği, hangi noktaya geldiğimizi de göstereceğim birkaç görselim olacak. Mesela sizlere örnek getirdim ama ona geçmeden önce size şunları okumak istiyorum. Evet. Mesela bu sözleşmeyle alakalı olarak bu sözleşmenin engellenmesiyle birlikte kadın haklarının ortadan kalktığını söylüyorlar. Ama şimdi bunu İngiltere kabul etmemiş Murat Bey.
Ukrayna kabul etmemiş. Moldova kabul etmemiş. Rusya kabul etmemiş. Azerbaycan kabul etmemiş. Ermenistan kabul etmemiş. Şimdi Avrupa Birliği üyesi olan ülkelere bakalım. Bulgaristan kabul etmemiş. Çekya kabul etmemiş. Macaristan kabul etmemiş. Letonya kabul etmemiş. Litvanya kabul etmemiş. Slovakya kabul etmemiş.
Peki bu saydığınız Avrupalı ülkelerin kabul etmeme gerekçeleriyle Türkiye'nin sözleşmeden çekilme gerekçeleri örtüşüyor mu?
Yani şimdi şöyle, toplumsal cinsiyet dediğimiz mesele ne aslında kelime olarak? Şimdi toplumsal cinsiyet denilen mesele şu. Erkek ve kadının cinsiyetlerinin olmadığı bir toplumdan bahsetmekten söz ediyorlar. Yani bir insan hayatının belli bir süresinde, çok affedersiniz, 3 sene kadın olarak bir erkek yaşayabilir. Sonra tekrar erkekliğe dönebilir. Sonra tekrar kadın olabilir vesaire gibi. Böyle bir düşüncenin içerisinde yer alan bir topluluk da bu toplumsal cinsiyet kelimesinin arkasına bunu gizliyor. Aslında bu 1948'lere, 50'lere dayanan bir çıkmış olan bir fikir. Ama bu fikrin şu anda kadın haklarıyla bir alakası yok. Kadına şiddetle bir alakası yok. Şu anda konuştuğumuz sözleşmedeki sıkıntılı olan kısımda, yani kadına şiddetle alakalı olan kısımlar zaten kanunen Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarında yer alan ve buna karşı bütün önlemleri alınmış durumlar. Mesela bakın, Türkiye'de kadınlarla alakalı ben 3-5 tane örnek getirdim. Mesela 2005 yılında 5 milyon 108 bin tane kadın istihdamı varmış Türkiye'de. Şu anda 2018 yılı verilerini bulabildim. 9 milyon olmuş bu rakam. Çok ciddi bir artış var.
Yani kadınların iş gücüne katılım oranı artmış.
Evet. Mesela 2002'de kadın yönetici oranı %8.9 iken 2018 yılında bu oran 15.6'ya çıkmış. Neredeyse iki katı bir yükselme olmuş.
Artış var.
Şimdi size çok enteresan daha bir veri vereceğim. Yani özellikle hükümetin kadına verdiği değer anlamında. Mesela yurt dışı büyükelçi sayısı 2000 yılında 8'miş Murat Bey. Bütün dünyada.
Kadın büyükelçisi.
Evet, 8. Sizce şimdi kaçtır?
Bütün dünyadan bahsediyoruz değil mi?
Evet ya, büyükelçi sayısı.
80 falandır herhalde.
65.
Yani yaklaşık 10 kat.
Yani 8'den 65'e çıkmış. Yani hakikaten çok ciddi bir yükselme var. Zaten bu sürecin içerisinde kadına verilen değer son derece yüksek. Evet, kadına şiddet yok mu? Her ülkede olduğu gibi bizim ülkemizde de var.
Maalesef.
Ama bununla alakalı İçişleri Bakanlığı müthiş iki proje yaptı. Bunun biliyorsunuz bir tanesi kelepçe işi. Bir tanesi de evet, elektronik kelepçe, bir tanesi de KADES olayı.
Elektronik kelepçe.
Yani bu iki projeyle birlikte zaten İçişleri Bakanlığı hakikaten çok ciddi bir ilerleme kat etti bu noktada. Bu noktada da Sayın Süleyman Soylu'nun hakkını vermek lazım. Yani gerçekten bu noktada bu işin mimarı o.
Şöyle söylemek istiyorum. Aslında daha sonra göstereceğimiz VTR'lerden bir tanesiydi ama konuya geçmeden önce eğer uygunsa arkadaşlar bu elektronik kelepçeyle ilgili izleme merkezinden bir videomuz var. Bunu izleyelim.
Hazır.
Onun üstüne devam edelim. Evet.
İzleyelim sevgili seyirciler.
Hep birlikte izleyelim.
Elektronik Kelepçe İzleme Merkezi.
Evet.
25 Ocak'ta İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Asayiş Daire Başkanlığı'na bağlı olarak faaliyete geçen Elektronik İzleme Merkezimiz 7/24 faaliyet göstermektedir.
Kadınları elektronik izleme koruyor.
Bu merkezde şiddet uygulayan ve şiddet mağdurunun birbirine yaklaşmaması mesafesinden yola çıkarak gelen tüm illerdeki mahkeme kararları burada takip edilmektedir.
Yüzlerce kadının hayatı kurtuluyor.
Eğer ki şiddet uygulayan şiddet mağduruna yaklaşmaya teşebbüs ederse, mahkeme kararında belirtilen mesafeden daha fazla yaklaşmaya çalışırsa, yani bizim tampon bölge ve yasak bölge olarak ifade ettiğimiz bölgeye girmeye çalışırsa veya kendisine takılı bulunan bu elektronik kelepçeyi ayak bileğinden çıkarmaya çalışırsa bu yönde izleme merkezimize ihbar düşmekte.
Türkiye'de imzalanan protokolle uygulamaya konulan elektronik kelepçe kadına yönelik şiddetle mücadeleye büyük katkı veriyor. Uygulamaya göre şiddet uygulayan kişiler mahkemeden alınan kararla ayak bileğine elektronik kelepçe takılarak izlenebiliyor.
Elektronik kelepçe olarak ifade ettiğimiz cihazlar 3 üniteden oluşan bu cihazlardır. 2 tanesi elektronik kelepçe olarak ifade ettiğimiz bu cihaz ve onunla bağlantılı olarak koordinat bilgisini almamıza yarayan diğer ünite yükümlüye verilmekte. Kendisini nasıl kullanacağı, herhangi bir sabotajla ihlal düşeceği konusunda bilgi verilmekte. Diğer ünitemiz ise mağdura teslim edilmekte.
Denetimli Serbestlik Müdürlüğü ekiplerince takılan elektronik kelepçeler elektronik izleme merkezinden 7 gün 24 saat esasına göre takip ediliyor.
Mağdurla irtibat kurarak kendisine durum hakkında bilgi verilmekte ve kendisini güvenli bir bölgeye alması, kendisine en yakın ekibin gönderileceği belirtilmekte.
Elektronik izleme merkezinde personeller 4 vardiya olarak 7 gün 24 saat görev yapıyor.
Şiddet mağduruna da bir ünite verilerek her ünitenin birbiriyle haberleşmesi yolundan faydalanarak koordinat bilgisi takip edilmekte. Şiddet uygulayanın tekrar şiddet mağduruna yaklaşmaması için buradan sürekli 7/24 takibi yapılmaktadır.
Uygulama şiddet mağduru birçok kadını hayata bağladı.
Aile içi ve kadına yönelik şiddet vakaları ile ilgili illerden gelen mahkeme kararları doğrultusunda burada elektronik kelepçe olarak ifade ettiğimiz bu aparat şüphelinin, yani yükümlünün, diğer bir ifadeyle şiddet uygulayanın ayak bileğine takılmakta. Kendisine bir ünite daha verilerek buradan koordinat bilgisi 7/24 olarak takip edilmektedir.
Murat Bey, muhteşem bir proje.
Hı hı.
Yani insan buraya baktığı zaman bu daha ilk başlangıcı, ben bunun ileride çok daha genişleyeceğini, çok daha geliştirileceğini de düşünüyorum. Yani belki benimki birazcık daha enteresan bir fikir gibi gelebilir ama bu kelepçe belki ileride elektrikli hale mi getirilmesi lazım? Ya da işte kişi o bölgeye yaklaştığı zaman ona bir elektrik mi verilmesi lazım? Bir uyarı anlamında anında. Belki bu noktalara kadar bu geliştirilebilir. Bu tamamen benim fikrim ama şöyle bir durum var. Burada gerçekten Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'yu canı gönülden tebrik etmemiz lazım. Çünkü gerçekten bu iş nasıl çözülür, nasıl çözülür, kanunlarla mı vesaire mi derken muhteşem bir çözüm bulmuşlar. Yani şimdi evli olan çiftler ayrıldıktan sonra ya da işte o sürecin içerisinde bazı takıntılı, sapkın biliyorsunuz erkekler olabiliyor ve kadınlara zarar verebiliyorlar. İşte böyle bir muhteşem bir projeyle bunun önüne büyük bir ekseriyette geçilebileceğini düşünüyorum Murat Bey. Yani bu gerçekten hakikaten çok iyi bir proje. Bu projeyi de şu anda AK Parti hükümeti döneminde geldi. Ve şimdi biliyorsunuz bir de KADES projesi var.
Evet.
Hanımlar cep telefonuna indirebiliyorlar. Hemen oradan anında sinyal gönderip hemen polisi müdahale edebilmesini sağlıyorlar. İşte bu şekilde şiddetle ilgili olarak mücadele aslında bu şekilde yapılması en doğrusu. Çünkü kanun yazsa bile maddelerde evet çok sert dahi olsa bile bir insan Allah korusun kafasına bazı sapkınlıkları koyduğu zaman bunun da fiziki anlamda da bir anlamda önüne geçilebilmesinin işte bu projeler çok değerli. O yüzden bunları da anlatmadan geçemedim. Ama şimdi İstanbul Sözleşmesi ile alakalı olarak bakın işi çok saptırıyorlar. Mesela Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin bir billboard astırdı.
Evet.
Değil mi? Şimdi buradan bizi izleyen izleyicilerimize de gösterelim. İstanbul Sözleşmesi kimden korur diye bir tweet şey atıyor, billboard astırıyor. Ve burada okulda öğretmenin, karakolda polisin, bakın ya da sokakta, çarşıda, toplu taşımada tanımadığımız erkeklerin <coughs> şiddet ve tacizinden, kısaca en yakınımızdakilerin şiddetinden korur.
Evet.
Ya şimdi İstanbul Sözleşmesi ile okuldaki öğretmenin, karakoldaki polisin ne alakası var Murat Bey?
Evet.
Bu nasıl bir saçmalık? Bu nasıl bir sapkınlık? Sen bir belediye başkanısın ve kalkıp böyle yalan yanlış bir billboard astırıyorsun. Ha, bunun üstüne Sayın Bakanımız Süleyman Soylu bir tweet attı. Bunların toplatıldığını söyledi ve kendisi hakkında da soruşturma başlatıldığını söyledi.
Evet, bir soruşturma başlatıldı Bilecik Belediyesi ile ilgili.
Cumhuriyet Halk Partisi her şartta maalesef sürekli olarak ve HDP de bunun içerisine koyabiliriz. Bunlar her şartta polisimizi, öğretmenimizi, kamu görevlilerini itibarsızlaştıracak kelimeler kullanıyorlar. Daha önce hatırlayın. Valilere militan dediler, kaymakamlara militan dediler. Hatırlayın. Şimdi de bakın öğretmenlere, polislere laf etmeye başladılar. Bu hakikaten doğru bir şey değil. Yani burada Bilecik Belediye Başkanı'na şunu sormak lazım. Senin başına bir iş gelse hangi polis seni koruyacak? Bu memleketin polisi koruyacak.
Ya da senin evladın varsa ya da senin bu hayatta eğitim almanı sağlayan kimdi? Öğretmenlerindi. Ya şimdi kalkıp öğretmenleri İstanbul Sözleşmesi'ndeki bir takım düşüncelerle nasıl bağdaştırabilirsiniz? Öğretmenlerden koruyacakmış. Bu ülkenin öğretmenlerinden kimsenin kimseye korumasına gerek yok. Öğretmenler bizim baş tacımız. Murat Bey bunu bir Milliyetçi Hareket Partili, bir AK Partili atmış olsaydı öğretmen düşmanıydı, polis düşmanıydı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi attığı zaman hiçbir şey yok.
Belli ezberler var, kalıplar. Bu da şiddet ezberi.
Bu konuda biraz sonra bakın biraz sonra bu konuyla ilgili bazı konularda değineceğim.
Mesela işte polismiş, öğretmenmiş gibi
Bir serzenişte de bulunmak istiyorum. Bu konuda maalesef ben AK Parti'yi eleştirmek istiyorum. Nedir bu? Yani geçen gün mesela bir Edirne Belediye Başkanı hadisesi yaşandı. Bir işkence olayı. Sabah gazetesi bir manşet yaptı. Yani görmüşsünüzdür. Şimdi bu konuyla alakalı bunu Konya Belediye Başkanı yapsaydı, Bursa Belediye Başkanı yapsaydı yer yerinden oynardı. Maalesef bu konuda ve özellikle bakın daha demin size burada hanımlara AK Parti'nin yaptıklarını saydım. Ne noktada eleştiriyorum AK Parti'yi? Bunların reklamlarını, bunları insanların bilgilendirme noktasına eksik kaldığını düşünüyorum Murat Bey. Ve diğer taraftan da bu tür davranışların içerisinde olduğunda da topyekün bu kişilerle mücadele edilmediğini düşünüyorum. Bu konuda sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve tabii ki yanında çok değerli kurmayları da var ama birkaç kişinin haricinde bu konularla ilgili ciddi mücadele edildiğini düşünmüyorum. Bu benim kişisel kanaatim. Ya bunu da buradan söylemek istiyorum. Bu konuda bakıyorum sosyal medyada vesaire biraz yalnız kalındığını düşünüyorum. Şimdi LGBT ile alakalı olarak ben şunu söyleyeceğim. Kimsenin hangi cinsiyette olduğu, hangi cinsiyet düşüncesi içerisinde olduğu beni hiç alakadar etmiyor. Herkesin yaşantısı kendisi. Herkes hesabını Allah'a verir. Ama şimdi LGBT'nin adı altında bir takım hakaretler ve bir takım sapkın şekilde davranışlar başladığı zaman bundan toplum rahatsız oluyor. Ve İstanbul Sözleşmesi'ni maalesef bu gruplar en çok savunan gruplar. Bakın, evet, şimdi size bir şey getirdim.
bayraklaştırmış durumdalar.
Bana Allah aşkına Türkiye'deki cinsiyet, yani bir cinsi tercihi farklı olan insanla şu pankartı bana alakasını söyleyin mesela. Şaban'la Recep'in aşkına Ramazan engel olamaz DGB kolektifi diye bir pankart asıyorlar, çıkartıyorlar. Şimdi Allah aşkına buradan sormak istiyorum. Sizin farklı cinsel düşüncelerinizin olması İslam'a hakaret etmenizi mi gerektiriyor mesela?
Evet, çok açık bir saldırı var orada.
Ya böyle bir şey olabilir mi Murat Bey? Bu nasıl bir mantıktır? Bu nasıl bir sapkınlıktır? Yani Şaban'la, yani Müslümanların mübarek ay olarak kabul ettiği aylar hakkında böyle bir tweet, pankart asacaksınız. Ve bunu insanların hoş görmesi gerektiğini söyleyeceksiniz. Buna düşünce özgürlüğü diyeceksiniz. Hayır. İnsanlar sizin kendi cinsel tercihlerinizle ilgili size katılmadıkları zaman Onları çağ dışı ilan ediyorsunuz, sapkın ilan ediyorsunuz, demediğinizi bırakmıyorsunuz. Siz insanların dinini hakaret ediyorsunuz. Şimdi bakın. Hatırlarsınız Kabe resmi.
Evet.
Yerdeydi. Ve üstüne Boğaziçi hadiselerinde.
Boğaziçi Üniversitesi.
Yine aynı gruplar yaptı.
Hı hı.
Şimdi bunun cinsellikle ne alakası var? Bu hırsınız ne?
Hiçbir alakası
Şimdi çok enteresan size bir görüntü getirdim. Şimdi İstanbul Sözleşmesi biliyorsunuz hep mor vesaire renkler kullanılıyor.
yok.
Şimdi bu bir kız çocuğu. Burada yazan yazıydı falan da okumak istemiyorum. Çok hoşuma gitmez böyle şeyler. Kıza bıyık çizmişler.
Hı hı.
Ya bu çocuk parmak kadar çocuk ya. Daha bir bebek bu.
Evet.
Benim gözümde bir bebek daha. Ya sizin yaptığınız bu gösterilerde bu çocukları bu hale sokmaya ne hakkınız var? Bu doğru bir şey değil Murat Bey.
Evet. Maalesef.
Ailenin yok olmasına, toplumun yok olmasına yol açar. Evet, sizin kendi kişisel tercihleriniz olabilir. Kimseyi de alakadar etmiyor, kimse de ilgilenmiyor zaten. Ama kalkıp da küçücük çocukları bu hale sokmaya hakları yok. Bu bir sapkınlık. Şimdi bununla alakalı şaşıracaksınız. Ya ben şu anda bizi izleyen izleyicilerin hepsine inanıyorum. Şu anda benim gösterdiğim bu görüntüden rahatsızlar. Hatta cinsel tercihleri farklı olan, ki benim kabul etmediğim ama kişilerde dahi şu görüntüyü kabul ediyor musunuz diye soru sormak lazım. Bunlar çocuk daha.
Çocuğun çok çirkin bir şekilde kullanılması hadisesi var ortada.
Yani küçücük bir çocuğa niye bıyık çizersiniz? Erkek gibi göstermeye niye çalışırsınız? Bunu anlayamıyorum. Mesela bakın, LGBT'li çocuklar vardır diye. Bakın çok enteresan bir şey göstereceğim. Kadıköy Kent Konseyi LGBT Meclisi kurulmuş. Kadıköy Belediyesi'nin bir kent konseyi. Ne için? Çocuklar için. Yani şimdi Murat Bey, toplumda aile değerlerini yok edebilmeye yönelik yapılan bu hareketlerin doğru olmadığı düşüncesi içerisindeyim. Ve bunların hiçbirinin kadına şiddetle vesaireyle alakası yok. Şimdi şu küçük yavrunun, şu küçük evladımızın, Allah'ınızı severseniz kadına şiddetle ne alakası var? Ama buna bıyık çizip LGBT'ler tarafından bir argüman olarak kullanılıyor. Bu olmaz Murat Bey. Yani bu toplum açısından çok ters bir hareket. Doğru bir şey değil. Ailelerin temeline dinamit koymakla ilgili bir şey. Ha ben şunu da söylüyorum. Kişinin cinsel tercihi var. Beni hiç ilgilendirmiyor. Kim evinde ne yapmış etmiş, biz bununla zaten ilgilenen kimse yok. Ama kalkıp da bunu çocukların üstünde bu şekilde yapmaya kalkarsanız o zaman tabii ki denilecek iki kelimemiz var yani. Yani kalkıp bunu belediye eliyle yapmaya kalkarsanız bu kabul edilebilir bir şey değil Murat Bey. Şimdi Allah'ınızı severseniz siz kalkıp da İstanbul Sözleşmesi vesaire şu bu konularını savunuculuğunu yapanlar. Ya siz peki şu pankarta ne diyorsunuz ya? Şaban'la Recep'in aşkına Ramazan engel olamaz ne demek ya?
Murat Bey, bunlar kabul edilir şeyler değil. Doğru şeyler de değil. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Toplumun da damarına basmaktan başka bir hadise değil. Vallahi Türk toplumu da çok bu konuda sağduyulu davranıyor. Hakikaten düzgün bir toplumumuz var. Ya bu kadar dine hakaret ediliyor vesaire. Bana göre bu kişilerin ceza alması lazım.
Farklı cinsel yönelimlerin siyaseten baskı unsuru haline getirilmeye çalışılması LGBT bence.
Yani şöyle bir durum yok. Siz İstanbul Sözleşmesi adı altında bize bunları dayatmaya kalkarsanız bu kabul edilebilir bir hadise değil.
Evet.
Ve bu konuyla alakalı da insanlar tepkisini koyuyor.
Az önce de bahsettiğimiz aslında küresel bir dayatma da var.
Yani aynen öyle, küresel bir dayatma da var. Ama yine üstüne basarak söylüyorum. Kimsenin tercihi beni hiç ilgilendirmiyor. Ama kalkıp da benim üstümde sizin farklı cinsel tercihleriniz noktasında baskı kurmaya kalkarsanız ülkeye, ailelere, yaşantılara, çocuklara, bu kabul edilebilir bir şey mi Murat Bey?